Merhaba oğlum.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Şu an bu parkuru ben babam yaptı.
Süpermiş. Çok güzel olmuş.
Bak şu anda da arabamı bindirdim. Şimdi de gidiyorum.
O tahtayı nereden buldun?
Tahtayı da ben bahçe şu inşaattan buldum. Bak şurada inşaat var.
Evet anneciğim.
İnşaattan aldım.
Çok güzelmiş.
Değil mi?
Sen onu bulduğunda bundan hemen bir kaydırak yaparım diye mi düşündün?
Evet ama sonra planımı değiştirdim.
Peki planın nedir?
Şu anda planım parkuru böyle yapmak. Kaza yaptım anne bak.
Aa, geçmiş olsun.
Bak şimdi bak kırmızı araba seçtim. Şu araba gitse tamire. Aa, düştüm.
Ah ah.
Aa, düşüyorum. Bak bu da, bak bu da git. Bakın ben şu an bir yeşil araba seçtim. Bu düşmüyor. Atladım kasabası.
Peki babanla başka ne planlarınız var anlatır mısın? Oyun evi planınız var galiba.
Evet,
Büyük bir oyun evi mi yapacaksınız bahçede?
kömürlü oyun evi yapacağız.
Gösterelim.
Kömürlü o yüzden gidiyor.
Oraya çok güzel bir oyun evini mi planladınız?
Hayır değil tabii. Buraya değil. Şu kömür, bu kömürlük değil. Bu eski kömür.
Evet.
Şuradaki kömür. Kürsünün yanındaki kömür.
Kömürlük evet anneciğim.
Kürsünün yanındaki kömürlük.
Oyun evi yapacaksınız.
Evet.
Ben de çok merak ediyorum nasıl olacak.
Ve bu araba kilitli.
Kilitli mi? Neden?
Çünkü büyük arabalar hep çünkü büyük buz kazan ona bile düşünmeden ben bir gitmem lazım. Ben hangisini seçeyim anne?
Bilmiyorum. Hangisini seviyorsun daha çok?
Kırmızı.
Tamam.
Bu hayaletli ev.
Burası hayaletli ev mi oldu şimdi?
Evet. Bak canavar tırmanıyor. Parkur şu anda var. İşte bak bir canavar. Aldım ben. Burası bu eski ev olacak. Ben de canavar olacağım. Bak bu da dev örümcek. Anne. Bak bu dev örümcek anne. Bak bu dev örümcek anne.
Evet oğlum.
Canavar çıkıyor tam üstüme.
Oğlum hani seninle bir oyun oynuyorduk. Onu oynamamızı ister misin?
Ne?
Hani araba yok kayboluyordu. Sonra bir tane eski bir ev görüyordu. Hayaletli bir ev. Aslında hayaletli ev değil ama hayaletli ev sanıyordu. Sonra içinden uçan balonlar çıkıyordu.
Hayır öyle değildi anne.
Anlatır mısın nasıldı?
Şöyleydi, zombi çıkıyordu karşısına. Eski evi yeni ev zannediyordu. Sonra da işin girmişti.
Hadi bir kere daha kay, videoyu bitirelim.
Oley, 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 oley. Öyle değil tabii, değil mi? Oley, oley, oley. Bak bu da canavar kayarken.
<laughs>
Oley. Totem sıra. Ben de
Hadi el sallayalım. Görüşürüz.
Bay bay.